Merhabalar, ben Operatör Doktor Fatih Dağdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün size çok önemli bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Tabii programlarımızda zaman zaman ortodontistler ağırlıyoruz. Ee, onlar dişlerle ilgili hep böyle bizi bilgilendirici bir takım bilgiler veriyorlar. Bu işin tabii bir basamak üstü var ki ona da ortognatik cerrahi diyoruz. Ortognatik cerrahi nedir? Ortognatik cerrahi üst çene, üst dişlerin bağlandığı çene ile alt çenede yapılan cerrahi işlemleri içeren prosedüre ortognatik cerrahi deniyor. Yani isim anlamı olarak bu. Ortognatik cerrahide neler yapılıyor? Şimdi eğer kişinin yüzünde bir anomali doğumsal olabilir ya da bir travmalara bağlı geçirilmiş anomaliler olabilir. Üst çene kemiğinde e, ileride olması, geride olması, e, yüksek olması ya da düşük olması gibi problem var ise, yine alt çene kemiğinde geride olması, önde olması ya da eğri olması gibi problemler var ise ortognatik cerrahi bu tip problemleri düzelten, yani yüzünüzdeki e, üç boyutlu uzaysal e, planda düşünün. E, ileri, geri, e, aşağı, yukarı ya da sağa sola e, yüzün, yüz kemiklerinizdeki e, cerrahi işlemler yapılabiliyor. Bunu da işte ortognatik cerrahinin e, amacını bu şekilde özetlemiş olabiliriz. Kimlere yapılır ortognatik cerrahi? Ortognatik cerrahi özellikle bizim sınıf bir, sınıf iki, sınıf üç, yani klas bir, klas iki, klas üç diye tabir ettiğimiz ki, şimdi dişlerimizin basışı normal ise ısırım diyoruz biz buna. Yani dişleri bir anahtar kilit gibi düşünün. Normalde dişlerinizi bastığınızda bunlar üst üste binecektir. Bazı insanlarda bu normal olması gerektiği şekildedir. Yani yüzün uyumu, alt çene, üst çene uyumu normaldir. Biz buna klas bir diyoruz. ikide ise alt çene geride olabiliyor ya da üst çene ileride olabiliyor. Buna biz klas iki diyoruz. E, Klas üçte ise alt çene bu defa önde oluyor ya da üst çene geride oluyor. Nihayetinde bu tip problemi olan, yani ısırımla ilgili sıkıntısı olan, üst çene gerilikleri, alt çene ilerilikleri ya da gerilikleri gibi problemler ya da asimetriler ya da yüzdeki ciddi asimetriler, yani sağa doğru olabilir, sola doğru olabilir, bir taraf yüksek, bir taraf düşük olabilir. Bu tip problemi olan kişilere yaptığımız cerrahi uygulamalarda başarıya ulaşıyoruz ve bu tip hastalara bu tip cerrahi işlemler gerçekleştiriliyor. İlerleyen programlarda ortognatik cerrahinin biraz daha detaylarını sizlerle paylaşacağım, anlatacağım. Lütfen takipte kalın diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.